Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel'in sanatsal çizim yaptığı ve mükemmel görüntülerinin ekranlara geldiğini sizler de gördünüz. Hande Erçel çok güzel bir çizim yaptı ve esrarengiz görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Mükemmel görüntülerimiz yine her zamanki gibi gözleri kamaştırmaya devam edecek. Sizler için olağanüstü kareleri paylaşacağım ve mükemmel paylaşımlarımız olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Çok başarılı bir oyuncumuz Hande Erçel ve Kerem Bürsin. Onlardan yepyeni haberler bekliyoruz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Sizler için şahane görüntülerimiz yer alacak.